Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda on bir Şubat iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilen ehliyet sınavı sorularına ve cevaplarına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardım uygulamalarında ilk yardımcının kendisi ve kazazede için alması gereken önlemlerden biri değildir? A. Kırıklara yerinde müdahale etmesi. B. Kazazedenin korku ve endişelerini gidermesi. C. Kazazedeyi hareket ettirmeden müdahale yapması. D. Kendisinden önce kazazedenin emniyetini sağlaması. Doğru cevap D şıkkı, kendisinden önce kazazedenin emniyetini sağlaması. iki. Aşağıdakilerden hangisi vücuda gerekli olan gaz alışverişi görevini yaparak hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlayan organlardandır? A. Mide, B. Böbrek, C. Akciğer, D. Pankreas. Doğru cevap C şıkkı akciğerdir. üç. Solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burun ucunda görülen morarmaların sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Su kaybı, B. Oksijensizlik, C. Beslenme yetersizliği, D. Karbon monoksit eksikliği. Doğru cevap B şıkkı oksijensizlik. dört. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasının bir turunda yapılan kalp masajı ve suni solunum sayıları hangisinde doğru olarak verilmiştir? Doğru cevap C şıkkı kalp masajı otuz, suni solunum iki. beş. Bilinci açık ve tam tıkanıklık yaşayan bir kazazedeye Heimlich manevrası uygulayan bir ilk yardımcının uygulama sıralaması nasıl olmalıdır? bir. Kuvvetle arkaya ve yukarı doğru bastırılır. iki. Kazazedenin arkasına geçip sarılarak gövdesi kavranır. üç. Bir elin baş parmağı midenin üst kısmına göğüs kemiği altına gelecek şekilde yumruk yaparak konur. Doğru cevap B şıkkı iki, üç ve bir. altı. Bacaktaki kanamalarda şekilde gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır? A. Kasık, B. Boyun, C. Koltuk altı, D. Köprücük kemiği üzeri. Doğru cevap A şıkkı kasık. yedi. Aşağıdakilerden hangisi şoka girmiş kazazedede görülebilecek belirtilerden biri değildir? A. Kan basıncında yükselme. B. Bilinç seviyesinde azalma. C. Hızlı ve yüzeysel solunum. D. Ciltte soğukluk, solukluk ve nemlilik. Doğru cevap A şıkkı kan basıncında yükselme.
sekiz. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanmalarında yapılan doğru ilk yardım uygulamalarındandır? A. Ağızdan yiyecek ya da içecek verilmesi. B. Dışarı çıkan organların içeri sokulmaya çalışılması. C. Isı kaybını önlemek için kazazedeye soğuk uygulama yapılması. D. Kazazedenin bilinci yerindeyse sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülmüş olarak yatırılması. Doğru cevap D şıkkı, kazazedenin bilinci yerindeyse sırt üstü pozisyonda bacaklar bükülmüş olarak yatırılması. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? A. Tıbbi yardım istenmesi. B. Burkulan bölgenin hareket ettirilmesi. C. Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklemin tespit edilmesi. D. Şişliği azaltmak için burkulan bölgenin yukarı kaldırılması. Doğru cevap B şıkkı, burkulan bölgenin hareket ettirilmesi hatalı ilk yardım uygulamalarındandır. on. Bilinci kapalı ve solunumu olan bir kazazedeye herhangi bir yaralanması yoksa aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Koma pozisyonu. B. Alt çene pozisyonu. C. Baş çene pozisyonu. D. Şok pozisyonu. Doğru cevap A şıkkı, koma pozisyonu. on bir. Beyindeki hücrelerin kontrol edilemeyen ani, aşırı ve anormal deşarjlarına bağlı olarak ortaya çıkan durumdur. Bu cümlede tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Şok, B. Diyabet, C. Hipertansiyon, D. Sara krizi. Doğru cevap D şıkkı, Sara krizi. on iki. Yaralı taşımada kullanılan itfaiyeci yöntemiyle ilgili verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? bir. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. iki. Yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılır. Doğru cevap C şıkkı, her ikisi de doğrudur. bir. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? A. Saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. B. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak. C. Kendi kendine kurallar koymak. D. Kendini üstün görmek. Doğru cevap B şıkkı, paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak. iki. Verilenlerden hangileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın trafikle ilgili görevlerindendir? bir. Çocuk trafik eğitim parklarının yapılma, açılma, eğitim, denetim ve çalışma esaslarını belirlemek. iki. Sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak ve başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak. üç. Karayollarında can ve mal güvenliği yönünden gerekli düzenleme ve işaretlemeleri yaparak tedbirleri almak ve aldırmak. Doğru cevap A şıkkı bir ve ikidir.
üç. Araçların niteliklerini tespit ve kontrol edebilecek cihaz ve personel bulunan teknik kontrolü yapılan yerlere ne ad verilir? A. Servis istasyonu. B. Araç tartı istasyonu. C. Akaryakıt istasyonu. D. Muayene istasyonu. Doğru cevap D şıkkı muayene istasyonu. dört. Trafik görevlisinin hangi hareketi zorunlu olarak durmayı gerektirir? Doğru cevap C şıkkıdır. beş. Trafik kazalarında insan, araç, yol ve iklim koşulları etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi yoldan kaynaklanan bir tehlike olabileceğini bildirir? Doğru cevap A şıkkıdır. altı. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Yolu kontrol etmesi. B. Öndeki aracı geçmesi. C. Aracının hızını azaltması. D. Geçiş hakkını yayalara vermesi. Doğru cevap B şıkkı öndeki aracı geçmesi yanlıştır. yedi. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kamyonlar için öndeki aracı geçme yasağını bildirir? Doğru cevap A şıkkıdır. sekiz. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Dönel kavşak yaklaşımını. B. İleri ve sola mecburi yönü. C. Sağa ve sola mecburi yönü. D. Ada etrafında dönüleceğini. Doğru cevap B şıkkı ileri ve sola mecburi yönü. dokuz. Konvoy halinde yavaş seyreden araçların arasındaki mesafe ne kadar olmalıdır? A. Araç uzunluğunun üç katı kadar. B. Trafik ve yol durumuna göre istenildiği kadar. C. Aracın cinsi ve teknik özelliklerinin gerektirdiği kadar. D. Kendilerini geçmek isteyen araçların güvenle girebilecekleri kadar. Doğru cevap D şıkkı kendilerini geçmek isteyen araçların güvenle girebilecekleri kadar. on. Şekildeki bölünmüş karayolunda üç numaralı araç sürücüsünün azami hızı saatte kaç kilometredir? A otuz, B elli, C yetmiş, D doksan. Doğru cevap C şıkkı yetmiş kilometredir. on bir. Yukarıdakilerden hangilerinde bir taşıtın önündeki taşıtı geçmesi yasaktır? bir. Yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken. iki. Görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde. üç. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken. Doğru cevap D şıkkı bir, iki ve üçtür.
on iki. Dönel kavşaklardaki geriye dönüşlerde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirilmesi. B. Dönüş sonrası hızının gerektirdiği şeride girilmesi. C. Orta adaya bitişik şeritten dönüşe geçilmesi. D. Sağa ve sola dönüş kurallarına uyulması. Doğru cevap A şıkkı, ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirilmesi. on üç. Şekildeki kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Doğru cevap B şıkkı bir, üç ve iki. on dört. Yukarıda verilen esaslar hangi durumda uygulanır? Motor durdurulur, araç el freniyle tespit edilir, eğimli yollarda inişte geri, yokuşta birinci vitese takılır. Doğru cevap C şıkkı park etme. on beş. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri seyrederken yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken benzeri yer ve hallerde nokta nokta yakılması mecburidir. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Sis ışıklarının, B. Park ışıklarının, C. Yakını gösteren ışıkların, D. Uzağı gösteren ışıkların. Doğru cevap D şıkkı uzağı gösteren ışıkların yakılması mecburidir. on altı. Araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların her yılın bir Aralık ile bir Nisan tarihleri arasında aşağıdakilerden hangisini kullanması zorunludur? A. Kış lastiği, B. Yaz lastiği, C. Polen filtresi, D. Cam suyu antifrizi. Doğru cevap A şıkkı kış lastiği kullanması zorunludur. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi otoyolda yapılabilecek davranışlardandır? A. Geri gitmek. B. Geriye dönmek. C. Zorunluluk dışında park etmek. D. Hızına uygun şeritte gitmek. Doğru cevap D şıkkı hızına uygun şeritte gitmek. on sekiz. Sürücü belgesi sürücünün işlemiş olduğu kusura göre belirli bir süreliğine trafik zabıtalarınca geri alınır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren kusurlardan biri değildir? A. Ölümlü kazalarda asli kusurlu olmak. B. Uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak. C. Trafik işaretiyle belirlenmiş hız sınırını yüzde on oranında geçmek. D. Kanunda belirtilen miktarın üzerinde alkollü olarak araç kullanmak. Doğru cevap C şıkkı trafik işaretiyle belirlenmiş hız sınırını yüzde on oranında geçmek.
on dokuz. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre aşağıdaki durumlardan hangisinin oluşması halinde araç için yeni tescil belgesi düzenlenmesi zorunludur? A. Hurdaya ayrılması. B. Teknik değişiklik yaptırılması. C. Aracın yaralanmalı kazaya karışması. D. Aracın teknik muayenesinin zamanında yaptırılmaması. Doğru cevap B şıkkı teknik değişiklik yaptırılması. yirmi. Aşağıdakilerden hangisi otomobillerde bulundurulması gereken zorunlu malzeme ve gereçlerden biri değildir? A. Üçgen reflektör. B. İlk yardım çantası. C. Yangın söndürme cihazı. D. Sarı ışıklı dönerli uyarı lambası. Doğru cevap D şıkkı sarı ışıklı dönerli uyarı lambası. yirmi bir. Aşağıdakilerden hangisi aracın hızı arttıkça meydana gelebilecek tehlikeli durumlardandır? A. Fren mesafesinin artması. B. Güvenli sürüşün sağlanması. C. Aracın kontrol edilebilirliğinin artması. D. Engelle karşılaşıldığında doğru noktada durulması. Doğru cevap A şıkkı fren mesafesinin artması. yirmi iki. Aşağıdakilerden hangisi trafik denetim görevlilerinin istemesi halinde sürücülerin beyan etmek zorunda olduğu belgelerden biri değildir? A. Sürücü belgesi. B. Araç bakım kartı. C. Araç tescil belgesi. D. Nüfus hüviyet cüzdanı. Doğru cevap B şıkkı araç bakım kartı. yirmi üç. Egzoz emisyon ölçümünün yapılması araçların çevreye verdiği zararlardan hangisini önlemeye yönelik bir uygulamadır? A. Görüntü kirliliğini. B. Gürültü kirliliğini. C. Hava kirliliğini. D. Su kirliliğini. Doğru cevap C şıkkı hava kirliliğini. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri aracılığı ile soğutan parçaya nokta nokta denir. Verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur? A. Amortisör. B. Radyatör. C. Alternatör. D. Distribütör. Doğru cevap B şıkkı radyatör. iki. Taşıtlardaki süspansiyon sisteminin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yakıt tüketimini azaltmak. B. Aracın dönüşlerini sağlamak. C. Akünün şarj olmasını sağlamak. D. Titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümlemek. Doğru cevap D şıkkı titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümlemek. üç. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir? Doğru cevap C şıkkıdır. dört. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? bir. Lastik hava basınçlarının ve yakıt seviyesinin kontrol edilmesi. iki. Aydınlatma ve sinyal sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığının kontrol edilmesi. üç. Ön koltuklar, kafalıkları ve aynanın beden ölçülerine uygun olarak ayarlanması. Doğru cevap D şıkkı bir, iki ve üç. beş. Aracın periyodik bakımı yapılırken aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun çalışmasını olumsuz etkiler? A. Fren balatasının, B. Polen filtresinin, C. Yakıt filtresinin, D. Geri vites müşirinin. Doğru cevap C şıkkı yakıt filtresinin. altı. Çalışan parçalarda sürtünmeye bağlı olarak meydana gelen aşınmayı azaltan madde hangisidir? A. Antifriz, B. Motor yağı, C. Hidrolik yağı, D. Akü elektroliti. Doğru cevap B şıkkı motor yağıdır. yedi. Araç gösterge panelinde A B S uyarı ışığının yanması aracın hangi sisteminde arıza olduğunu belirtir? A. Fren, B. Yakıt, C. Yağlama, D. Soğutma. Doğru cevap A şıkkı fren sisteminde arıza olduğunu belirtir. sekiz. Seyir halindeyken motordan anormal sesler gelmesi durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Motorun devri artırılır. B. Açık camlar varsa kapatılır. C. Önemsenmez yola devam edilir. D. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Doğru cevap D şıkkı trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. dokuz. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Eskiyen buji kabloları değiştirilir. B. Motor yüksek devirde kullanılır. C. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. D. Araç yokuş aşağı inerken vites boşa alınıp kontak kapatılır. Doğru cevap A şıkkı eskiyen buji kabloları değiştirilir. Aracı arıza yaptığı için yolda kalmış ve trafiğin aksamasına sebep olmuş sürücünün sorununa yoldan geçen diğer bir sürücünün durup çözüm bulması hali trafikte hangi temel değere sahip olunduğuna örnektir? A. Yardımlaşmaya, B. Öfke duygusuna, C. Bencil davranmaya, D. Aşırı tepki göstermeye. Doğru cevap A şıkkı yardımlaşmaya. iki. Kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan sürücünün ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile bekleyememesi durumu bu sürücünün trafikte hangi temel değere sahip olmadığını gösterir? A. Öfke, B. İnatlaşma, C. Sabır, D. Aşırı tepki. Doğru cevap C şıkkı sabır.
üç. Bir olay ya da durumda karşımızdaki kişi hakkında herhangi bir yargıda bulunmadan önce kendimizi onun yerine koyarak olayı, durumu onun gibi yaşamamız anlamına gelmektedir. Yukarıdaki açıklama trafik adabı açısından da çok ciddi bir öneme sahip olan hangi davranış özelliğine aittir? A. Öfke, B. Empati, C. Bastırma, D. Engelleme. Doğru cevap B şıkkı empati. dört. Trafikte yaşanan öfke duygusu aşağıdakilerden hangisine yol açabilmektedir? A. Kural ihlallerinin azalmasına, B. Direksiyon hakimiyetinin artmasına, C. Kazaya karışma olasılığının azalmasına, D. Sürücülük yeteneğinin olumsuz yönde etkilenmesine. Doğru cevap D şıkkı sürücülük yeteneğinin olumsuz yönde etkilenmesine. beş. Aşağıdakilerden hangisi trafikte bireye yapılan hak ihlallerindendir? A. Aşırı hız yapmaktan kaçınılması. B. Geçiş önceliğine sahip araçlara yol verilmesi. C. Engelli kişiler için ayrılmış yerlere park edilmesi. D. Trafikte sürücülerin tek başına olmadığının düşünülmesi. Doğru cevap C şıkkı engelli kişiler için ayrılmış yerlere park edilmesi. altı. Yukarıdakilerden hangileri trafik adabına sahip olan bir sürücü için söylenebilir? bir. Trafikteki bütün kuralların nedenini öğrenir. iki. Araç kullanırken yapacağı bir kural ihlalinin sonucunda sadece maddi ceza olduğunu düşünür. üç. Trafik içinde yapacağı bir kural ihlalinde kendisinin ya da sevdiklerinin canını tehlikeye attığının farkında olur. Doğru cevap B şıkkı bir ve üçtür. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.